Merhaba arkadaşlar, milyon dolarlık tavsiyelerin on yedinci günündeyiz. Dostlar, bugün burada sadece rakamları konuşmayacağız. Piyasa fırtınasında ayakta kalmanın zihniyetini konuşacağız. Dünden bu yana kasamızda tam üç bin beş yüz dolarlık bir düzeltme ve yüzde dörtlük bir volatilite yaşadık. Milyon dolarlık sır, konfor alanınızdan çıkın. Çünkü konfor gelişimin düşmanıdır. Piyasada başarılı olabilmek için rahatsız olmayı göze almalısınız. Bu yüzden sürekli gelişiyoruz. Yeni iş istasyonumuzu kurduk. Sisteme yatırım, geleceğe yatırımdır. Unutmayın, uzun yolda kalmanın ilk kuralı, karınızı realize etmeyi bilin. Elinizdeki en değerli varlık cesaretinizdir. Ne kadar ileri gidebileceğinizi yaş değil cesaretiniz belirler. Yaşadığınız her kayıp sizi bir sonraki zafere taşıyacak bir derstir. Vizyonunuzu eyleme dökün. Sizi aşağı çekenlere sözle değil, gelişen vizyonunuzla cevap verin. Liderlik zihniyeti, durgun denizler usta denizci yetiştirmez. Büyük dalgalara hazır ol. Önemli olan anlık kazanç değil, ne kadar uzun süre ayakta kalabildiğinizdir. Kanıtımız rakamlarımızdır. Son otuz günde kasayı kümülatif olarak yüzde on dört bin iki yüz kırk dört oranında büyüttük. Bu süre zarfında kırk üç bin iki yüz yirmi sekiz adet vadeli işlem aldık. üç nokta iki milyon T L'nin üzerinde kar elde ettik. İnanılmaz getiri yatırımcıların yüzde doksan dokuz nokta doksan üçünün üzerinde bir başarıdır. Biz elit ligdeyiz. Kazanmayı bildiğimiz gibi kayıpları da şeffaflıkla gösteriyor ve risk yönetimiyle ilerliyoruz. Şu an iki yüz yedi bin T L'lik günlük kar çekimi yaparak yola devam ediyoruz. Şimdi soruyorum, siz de sadece izleyici mi kalacaksınız yoksa bu elit lige katılıp zirveye mi yürüyeceksiniz? Yolumuza devam ediyoruz.